Arkadaşlar merhaba. Yolculuğumuz İstanbul Trabzon. Şu anda da Bolu'dayız. Trabzon'a doğru yolculuğumuz devam ediyor. Bugün sizlere ticari amaçla yolcu yük taşımacılığı yapan sürücülerin araç kullanma süreleri, mola süreleri, istirahat süreleri. Eğer yurt içerisinde yolcu yük taşımacılığı yapıyorsak arkadaşlar 2918 sayılı trafik yönetmeliğine göre araç kullanmamız gerekiyor. Eğer AETR yani Avrupa Birliği'ne, AETR'ye taraf olan ülkelere yolcu yük taşımacılığı yapıyorsak AETR sözleşmesine göre, AETR yönetmeliğine göre araç kullanmamız gerekiyor. Ülkeler kendi içerisinde, kendi kanunlarına göre araç kullanırlar. Ama birbirleri arasında yolcu yük taşımacılığı yapacaklarsa AETR sözleşmesine göre araç kullanmaları gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz eğer yolcu yük taşımacılığımızı yurt içerisinde yapıyorsak, Avrupa ile işimiz yoksa, kesintisiz 4,5 saat araç kullandıysak arkadaşlar en az 45 dakika mola vermemiz lazım. 45 dakika molanın devamında yine kesintisiz 4,5 saat araç kullandıysak günlük araç kullanma saatimizi 9 saate tamamladıysak en az 11 saat istirahat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu kesintisiz 4,5 saat molayı biz istersek 3 parçaya ya da 2 parçaya bölebiliriz arkadaşlar. 2918 sayılı trafik kanununa göre. 3 parçaya böleceğimiz zaman parçalar 15'er dakikalık şeklinde olması gerekiyor. Yani molamız 15 dakikanın altında olursa bunu yönetmelik kabul etmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani 1 saat araç kullandık, 15 dakika mola verdik. 1 saat araç kullandık, 15 dakika mola verdik. 1,5 saat araç kullandık, 15 dakika mola verdik. 1 saat araç kullanıp sürüşümüzün birinci kısmını tamamlamış oluruz. Ya da 2 saat araç kullandık, 30 dakika mola verdik.
2,5 saat araç kullandık. 15 dakika molamızı verip sürüşümüzü tamamlamış oluruz. Sürüşümüzün birinci kısmını tamamlamış oluruz arkadaşlar. Günlük toplam araç kullanma süremiz 9 saat. Günlük dinlenme süremiz 11 saat. O 11 saati de yine biz istersek bölebiliriz, parçalayabiliriz. Buna da şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer 11 saati kesintisiz 11 saat dinlenme süremize böldüysek 1 saat istirahat süremize ilave etmemiz gerekiyor. 12 saate çıkarmamız gerekiyor. Yine bir dikkat edeceğimiz husus da şu: dinlenmenin bir parçası kesintisiz 8 saat olması gerekiyor arkadaşlar. Yani 8 artı 4 ya da 4'ü de yine kendi içerisinde bölüp 8 artı 2 artı 2 ya da 8 artı 3 artı 1 şeklinde olabilir. Günlük 11 saat dinlenme süremizi biz istersek haftada 3 kez 9 saate düşürebiliriz arkadaşlar. 9 saat. 9 saate düşürdüğümüz zaman da yine günlerin ardışık olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani pazartesi 11 saatlik dinlenmemizi 9 saate düşürdüysek salıda 9'a düşüremeyiz. 9 saate düşüremeyiz. En az çarşamba olması gerekiyor. Peş peşe olmayacak dinlenme, 9 saatlik dinlenme süreleri. Haftalık toplam araç kullanma süresi 54 saat arkadaşlar. Birinci haftayı tamamladıktan sonra en az 24 saat kesintisiz dinlenmemiz gerekiyor arkadaşlar. 24 saat. Toplam aylık araç kullanma süremiz 108 saat arkadaşlar. Her hafta 24 saat dinlenmemiz gerekiyor. Kesintisiz dinlenmemiz gerekiyor arkadaşlar. AETR kısmına dönersek, AETR'de de kesintisiz 4,5 saat araç kullandıysak en az 45 dakika mola vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu kesintisiz 4,5 saat araç kullanma süresini biz istersek iki parçaya bölebiliriz. 15 artı 30 ya da 30 artı 15 şeklinde olabilir. Yani 2 saat araç kullandık, 30 dakika mola verdik. 2,5 saat araç kullandık, 15 dakika mola verdik. Sürüşümüzün birinci kısmını tamamlamış olduk.
Yine AETR'ye göre günlük araç kullanma toplam süresi 9 saat. Haftada istersek iki kez bu toplam 9 saatlik araç kullanma süresini 10 saate çıkarabiliriz arkadaşlar. Bunda da yine ardışık günler olmayacak şekilde olmasına dikkat edeceğiz. Olmamasına dikkat edeceğiz. Yani pazartesi eğer 9 saatlik toplam sürüş süremizi 10 saate çıkardıysak salı da 10 saate çıkaramayız. En az çarşamba olması gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dinlenme süremiz günlük 11 saat. Bu 11 saati biz istersek parçalayabiliriz arkadaşlar. Eğer parçalarsak 1 saat ilave etmemiz gerekiyor. Yani 11 saati 12 saate çıkarmamız gerekiyor. 11 saat istirahatimizi eğer 12 saate çıkardıysak 3 artı 9 ya da 9 artı 3 şeklinde olmasına dikkat edeceğiz. Şuna dikkat edeceğiz. Dinlenmenin bir parçası mutlaka 9 saat olması gerekiyor. Türkiye'de 2918 sayılı trafik kanununa göre 8 saatken Avrupa Sözleşmesi'ne göre 9 saat. Yine 11 saat günlük dinlenme süresini biz istersek haftada 3 kez 9 saate düşürebiliriz arkadaşlar. 9 saate düşürürsek bunun da ardışık günler olmamasına dikkat edeceğiz. Yani peş peşeki günlerde 11 saatlik dinlenme süresini 9 saate düşüremiyoruz arkadaşlar. Yani diyelim ki pazartesi 9 saate düşürdüysek salıda 9 saate düşüremeyiz. Çarşamba, perşembe 9 saate düşüremeyiz. Cuma. Yani pazartesi 9 saat, salı 11 saat, çarşamba 9 saat, perşembe 11 saat gibi. Haftalık dinlenme süresi 24 saat arkadaşlar. Evet, nizami bir hafta aracımızı sürdük. Birinci hafta 24 saat dinlendik. İkinci haftaya döndüğümüz zaman en az 45 saat dinlenmemiz gerekiyor arkadaşlar. AETR'ye göre aylık 90 saati geçemiyoruz arkadaşlar. Yani birinci hafta eğer 56 saat araç kullandıysak ikinci hafta 34 saat araç kullanmamız gerekiyor. Bizde toplam haftada 54 saatti toplam araç kullanma süremiz. AETR'ye göre 56 saate çıkıyor. Neden? Çünkü haftada iki kez 9 saatlik toplam araç kullanma süremizi 10 saate çıkardığımız için.
Yani biz de işte ayda 108 saat araç kullanırken AETR'ye göre 90 saat araç kullanıyoruz biz. AETR tarafı olan ülkelerden 18 saat fazla araç kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Araç sürüş süreleri, mola, dinlenme süreleriyle ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Eğer sizlerin soruları olursa yorumlar kısmından yazabilirler. Bildiğimi anlatırım, bilmediğimi sorar, öğrenir, yine cevaplarım. Herkese kazasız belasız hayırlı yollar diliyorum. Umarım ben de kazasız belasız Trabzon'a varırım. Dönüşümü de yine Allah'ın izniyle kazasız belasız tamamlarım. Kanalıma abone olmayı, beğenileri paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler destek verince ben daha iyi içerikler hazırlayıp sizlere sunacağım. Yine demiştim bir dahaki derslerde rampaya nasıl yanaşılır, doğru ekipmanlar nasıl kullanılır, spanzet nasıl kullanılır, ştanga nasıl kullanılır, spanberet nasıl kullanılır, rampada işte soruyorlar, diyorlar kaptan arkasını az kaldır, az indir. Yani dorse tanıtımları da yapacağım. Schmitz dorsenin tanıtımlarını yapacağım. Krone dorsenin tanıtımlarını yapacağım. Tırsan dorsenin tanıtımlarını yapacağım. Güzel güzel içerikler hazırlayacağım. Her şey gönlünüzde olsun. Hoşça kalın.